Okey tamam.
Kanka ağzına sıçacağım. Şu RP'yi kapat diyeli 5 saat oluyor biliyorsun değil mi?
Ha onu
Konuşturacağım. Ulan it. Adamlar hayvan gibi puan kasıyordu. Rank kasmayı bırakan siz değil misiniz oğlum? Halim bitkin halime bakar mısın? Sen eksi yediğiniz zaman siz umursamıyorsunuz. Geberiyorum. Ali. Ali.
Ben de.
Oyun Discord'a gel.
Ha okey tamam.
Kanka ağzına sıçacağım. Şu RP'yi kapat diyeli 5 saat oluyor biliyorsun değil mi?
Ha unutuyor.
Bak senden görüyorlar. Bunlar nereye atlıyor? Aa Georgopol arkası geliyor. Hop geliyorlar eksi 50 yediriyorlar ya.
Tamam unutuyorum dedim ya işte, unutmasam kapatırdım.
Unutma oğlum, kapat şunu. Eksi 50 yersen bu odadan çıkar gelirse döverim bir tur.
Niye bana ne oğlum? Benim ne suçum var Allah Allah.
Niye? Senin yüzünden buraya atladığımızı, bizim aynı oyunda olduğumuzu biliyorlar.
Yani o çocuk nereye atıyorsa benim suçum mu?
Ben sana tam 3,5 saat önce 3 RP'ni kapatacaksın Ali, senin suçun. O adama açık vermeyeceksin. 3,5 saat önce dedim sana RP'yi kapat diye. Bereket 3 elinde çok oyuncu var. Ghostlayamıyorlar öyle kolay kolay. M4'ün üstüne düştük lan. Hayırdır inşallah.
Tamam.
Ya adamın gelme ihtimalini bile vermiyorum ya. Gelmez. Ya oho. Ben bir tık yoruldum ya. Vallahi diyorum yoruldum chat.
Ben de yoruldum.
Halim bitkin halime bakar mısın? Geberiyorum. Ama oyuna devam. Gece 3'e kadar. Öyle bir dünya yok. Yumuşamak yok Ali. Hayırdır? Duyuyor musun beni Ali?
Ha, duyuyorum duyuyorum.
Duyacağım tabii, adam ol.
<coughs> İşte.
Benim için sıkıntı yok abi. O zaman herkes işine baksın.
Evet.
Ben rank kasacağım.
Aynen. Yoksa ne güzel saat 4'te 4, 3, 4 gibi giriyorduk yayınımıza. Yayınımızı yapıp çekip gidiyorduk.
Ya Ali şu an boş yapıyorsun da konuşmak istemiyorum. İlla beni konuşturacaksın. Ulan it! Adamlar hayvan gibi puan kasıyordu. Rank kasmayı bırakan siz değil misiniz oğlum? Ben hala sıralamadayım.
Lan kasmayı bırakmadık ki oğlum.
Ben hala sıralamadayım. Ben ilk yüzdeyim ben. E siz ne yapıyorsunuz?
Bot var.
Ben mi salmışım? Siz saldınız her şeyi.
Kanka ben mi saldım Allah aşkına? Ben kimse kasmıyor ki.
Vallahi kasmamış halim bile benim ilk yüzde. Sen eksi yediğiniz zaman siz umursamıyorsunuz.
Ben umursamıyorum çünkü eminim ki tekrar ben o puanın daha yükseğini kasacağım. Yani ben onu umursarsam, kafama takarsam abi ben çöker giderim.
Doh yemin etti Fatih Ligi'ne çıkacağım diye. Ne yapıyor acaba?
Soldaki drop'a gidiyor. Adam var. Yok.
AVM var lan. AVM spamı. Chat AVM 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 yapıştır AVM spamını. Allah ver abi ver abi ver abi. Allah belamı versin.
Ne bıraktın abi, silah alırım, ben de hiç silah yok.
Avuk al abi. Bırak, almadım. Avuk al. Savaşı solda da kalmışlar. O taklit yapıyor. Yedik biz de.
Çok vurdum o çocuğa. Çim kıyafetli drop almış. Rush'ta derseniz rushlarım. Bir kişi gördüm şu ana kadar.
Kaçıyor lan. Yok yok var var.
İçeride içeride.
Bomba atacağım.
Molotov atıyorum. Bu tarafa geçirmeyeceğim. Ortaya at. Burada. Bir kişiymiş oğlum.
İki oğlum, birisi de bombaya uçmuş.
AVM gel.
Biri de bombaya uçtu.
Aa. Gel AVM var. AVM var.
Verin onu bana. Ben de bu oyuncu.